otuzdan Sonra Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Emir Beyazörtü. Bugün sizlerle otuzdan Sonra serimizin üçüncü konusunu konuşuyoruz. Aşk. Bu bölümde ilişkilerin otuzlu yaşlardan sonra nasıl değiştiğini ve bu dönemde aşkı nasıl deneyimleyebileceğimizi konuşacağız. otuzlu yaşlar birçok değişiklik ve dönüşümde birlikte gelir. Kariyer yolunda ilerlerken kişisel gelişimimiz ve yaşam deneyimlerimiz artar. Bu süreçte aşkı keşfetmek ve sağlıklı bir ilişki inşa etmek için yeni bir yolculuğa çıkarız. İlişkilerde otuzlu yaşlardan sonra bazı farklılıklar ortaya çıkabilir. Önceliklerimiz değişebilir ve artık daha derin bağlar arayabiliriz. Duygusal olarak daha olgunlaşmış ve kendimizi daha iyi tanıdığımız bu dönemde ilişkilerimizi daha bilinçli bir şekilde yaşama şansına kavuşuruz. Fakat otuzlu yaşlar bir dizi sorunları da beraberinde getirir. Yine klasikleşmiş maddeleme metodumuzla otuzlu yaşlardan sonra aşkın getirdiği zorlukları inceleyelim. Öncelikle geçmiş ilişkilerden gelen duygusal yaraların etkisi daha derin olabilir. otuzlu yaşlardan sonra geçmiş ilişkilerden gelen duygusal yaraların etkisi dediğimiz gibi daha derin olabilir ve bizi çeşitli şekillerde etkileyebilir. Bu yaralar duygusal, zihinsel ve hatta fiziksel düzeyde hissedilebilir. Birincisi güven sorunu. Geçmişte yaşanan olumsuz deneyimler gelecekteki ilişkilerde güven konusunu zorlaştırabilir. İçten bir şekilde bağlanmak ve duygusal açıdan açılmak zor olabilir. Karşımızdaki de güven duymamız yirmili yaşlardaki gibi kısa sürmez ve artık daha net işaretleri aradığımız bir süreçte açıkçası buluruz kendimizi. İkinci konu duygusal korku ve geri çekilme. Geçmişteki yaralar duygusal açıdan daha temkinli olmamıza ve kendimizi korumaya çalışmamıza neden olabilir. İlişkiye tam anlamıyla yatırım yapmak yerine geri çekilme ve duygusal korku yaşayabiliriz. Bu zaten birinci maddeden gelen konuyu da güzelce açıklıyor. Güven sorunu. Güven duymadığımız zaman ya da korku duyduğumuz zaman bir ilişkiye yatırım yapmak yerine, yani bir ilişkiye başlamak yerine geri çekilip onu hiç yaşamamak bizim için otuzlu yaşlardan sonra daha güvenilir bir liman olarak gelebilir bize. Diğer bir maddede kendine değer eksikliği. Geçmişteki olumsuz ilişkiler kendine güveni zedeler ve kendine değer eksikliği hissi yaratabilir. Kendimizi değersiz veya sevgiye layık olmayan biri olarak görebiliriz. Özellikle bu maddede değinmek istediğim konu bunu daha çok hisseden insanların önceki ilişkilerinde aldatılan ya da terk edilen insanlar olduğudur. Burada düştüğümüz hata, bizi terk eden insanların ya da bizi aldatan insanların sanki bizim hatalarımızdan dolayı, bizim eksikliğimizden dolayı bizi terk ettiği veya aldattığı yönündedir. Bu da kendi içimizde değer eksikliğini getirir ve kendimizi yetersiz ve değersiz hissettirir. Bir diğer madde ilişki sabote etme eğilimi. Şimdi zaten yukarıda bahsettiğimiz konularda güven sorununu işledik, duygusal korkuyu işledik, kendine değer eksikliğini işledik. Bunlar da toplandığı zaman otomatik olarak bir ilişkiye başladığımız zaman o ilişkiyi sabote etme eğilimine gir- girmemizi sağlar. Bu nasıl olur? İster istemez yaşadığımız olumsuz ilişkiler, yaşadığımız olumsuz durumlar bizde yarattığı izleri yeni bir ilişkiye başlarken yanımızda taşıdığımız bagajları oluşturur. Biz bu bagajları yeni ilişkiye getirdiğimiz zaman ister istemez sabote ederiz ilişkiyi. Ve ayrıca iyi gittiği zaman da bu güven eksikliğinden, sorunlardan dolayı ilişkiyi ister istemez, yani biz farkında olmadan bitirme aşamasına geçeriz ya da bir yerde sorunu biz yaratırız. Aslında bu şunu getiriyor, bir paradoks gibi düşünün. Güven sorunu yaşıyorsunuz, duygusal korku yaşıyorsunuz ve bütün bagajları topluyorsunuz otuz yaşınıza kadar. otuz yaşından sonra iyi bir ilişkiye başladığınız zaman da bu bagajlar sizi ilişkinizi sabote etme yönüne doğru götürüyor. Bu sebeple özellikle otuzlu yaşlardan sonra bagajların artık yanımızda olmaması, sağlıklı bir ilişkiye başlamak için en azından o bagajların ilişki sabote etmemesi gerekir. Başka bir konu da korku ve kaygı. Geçmişteki travmatik ilişkiler gelecekteki ilişkilerde korku ve kaygıya neden olabilir. Sürekli olarak bir şeylerin yanlış gideceğinden endişe edilebilir ve sürekli tetikte olabiliriz. Bu da karşıdaki, yani karşımızdaki insana duyduğumuz güveni azaltabilir ve biz nedensiz yere sorun yaşamaya başlarız. Bu da yine o bagajlardan kaynaklı maalesef bizim yarattığımız aslında problemlerden ileri gelmektedir. Bir diğer maddede ilişkide duygusal duvarlar. Geçmişte yaraların etkisiyle duygusal olarak duvar örebilir ve kendimizi tam anlamıyla açmaktan kaçınabiliriz. Bu da ilişkide derin bağlar kurmayı zorlaştırabilir. Ne kadar kendimizi kapatırsak, ne kadar gerçek bizden uzaklaşırsak ilişkiye başladığımız zaman kendimizi ifade edemeyiz ya da ifade etmek istemeyiz. Bu da yeni ilişkilerden kaçınmayı getirir ve biz otuzlu yaşlardan sonra tam anlamıyla aşkı yaşayamaz oluruz. Şimdi ana maddelerin ikincisine geçelim. Kariyer ve diğer sorumluluklar ilişkiye ayrılan zamanı sınırlayabilir. Bu da otuzlu yaşlardan sonra kariyerimizde belli bir aşamaya geldiğimizde ya da sorumluluklarımız değiştiğinde yirmili yaşlara göre bizi etkileyen olumsuzlukları beraberinde getirir. Bunlar nelerdir? Mesela zaman kısıtlaması. Kariyer ve diğer sorumluluklar günlük yaşamımızda büyük bir yer tutabilir. İş saatleri bildiğiniz gibi uzayabilir. İş seyahatleri yapabiliriz veya başka sorumluluklarımız da olabilir. Bu durumda ilişki için ayırdığımız zaman ve enerji sınırlı olabilir. Kendinizden hayal edebilirsiniz. yirmili yaşlarda üniversite dönemlerinizde bir ilişkiye bütün zamanınızla, vaktinizle, kendinizi verdiğinizde o ilişkinin nereye geldiğini görebilirsiniz. Fakat daha sonra otuzlu yaşlardan sonra kariyerinizde belli bir alana geldiğinizde ya da kariyer kaygılarınız varsa ilişkiye ayıracağınız zaman ve enerji tabii ki azalacaktır. Bir diğer madde de iletişim eksikliği. Yoğun bir program içinde olmak iletişim için yeterli zamanı ve fırsatları kısıtlayabilir. İlişkide açık ve etkili iletişim kurmak zaman ve çaba gerektirir. Yoğun bir programda bu iletişimi zorlaştırabilir. Aslında bu yine birinci maddedeki zaman kısıtlamasıyla aynı. Ne kadar az zaman ayırırsanız, ne kadar az çaba harcarsanız bu da ilişkinizin gelişmeyeceği anlamına gelir ve iletişim eksikliklerinin önünü açabilir. Bir ilişkide en önemli şey iletişimdir ve siz ne kadar iletişimi kaybederseniz ya da eksik gerçekleştirirseniz bu sizin ilişkinizi devam ettirmede ya da aşkınızı devam ettirmede size bir takım zorluklar ortaya çıkaracaktır.
Bir diğer madde birlikte geçirilen zamanın azalması. Yine kariyer ve diğer sorumluluklarımızı yerine getirmek için daha fazla zaman harcamamız gerektiği bir dönemdeyiz otuzlu yaşlarda. Bu da partnerimizle birlikte geçirdiğimiz zamanı azaltabilir. Kaliteli zamanı birlikte geçirmek önemlidir bildiğiniz gibi ve bu eksiklik ilişkide ciddi şekilde hissedilebilir. Bir diğer madde ve önemli bir madde otuz yaşından sonra artan stres ve yorgunluk. Yoğun bir kariyer ve sorumluluklar stres ve yorgunluğa neden olabilir. Bu da ilişkide enerji düşüklüğüne ve stresin iletişimi olumsuz etkilemesine yol açabilir. Stres bildiğiniz gibi sağlığı direkt etkileyen bir faktördür ve ne yaparsanız yapın stresli bir ortamda hiçbir zaman sağlıklı bir ilişki yaşayamazsınız ve gerçekten yaşadığınız aşkı da hissedemezsiniz. Kariyerle alakalı sorunlar yaşadığınız zaman ya da çok stresli bir işte çalıştığınız zaman maalesef aşka açtığınız yelken de dolmayacaktır ve o yolda ilerleyemeyeceksinizdir. Bu sebeple otuzlu yaşlardan sonra sizleri en çok etkileyen konulardan bir tanesi de stres ve yorgunluk olacaktır. Bu maddede son olarak denge zorluğu. Kariyer ve ilişki arasında denge kurmak zor olabilir. Yoğun çalışma saatleri, iş gereksinimleri ve önceliklerimiz arasında denge sağlamak zorlayıcı olabilir. Bu durumda ilişkiye ayrılan zamanın yeterli olması ve dengeyi korumak önemlidir. Bu yine dengeyi koruyamadığımız zaman birinin daha az ilgiyle karşılaşmasına sebep olur ve otuzlu yaşlarda en çok görülen sorunların başında gelir. Çünkü kimse kariyerinden ödün vermek istemez. Çünkü otuzlu yaşlarına kadar o kariyeri sağlayabilmek için gecesini gündüzüne katıp çalışmıştır ve bunun değip değmeyeceğine, kariyeriyle alakalı bir karar alma durumuna geldiğinde kariyerini mi ön plana alacağına, ilişkisini mi ön plana alacağına, yani aşkını mı ön plana alacağına kişi karar veremez ve burada genel yönelim her zaman kariyer tarafında olabilir. Fakat bunun arasındaki dengeyi kurmak size seçim yapma zorunluluğunu ortadan kaldırtabilir. Bu yüzden otuz yaşından sonra aşkı konuştuğumuz zaman denge durumlarını da gözetmemizin farkında olduğumuzu bilmemiz gerekir. Bir diğer önemli madde partnerlerin hayat tarzları ve değerler arasındaki uyum daha önemli hale gelebilir. Yani otuzlu yaşlardan sonra hayat tarzımız ve değerlerimiz aslında bir aşka başladığımızda ya da aşkı ve ilişkiyi yaşadığımızda bizi yönlendiren önemli faktörlerden biri haline gelebilir. Bu daha derin bir bağ kurma şeklinde olabilir. Hayat tarzları ve değerler arasında uyum bir ilişkide daha derin bir bağ oluşturabilir. Ortak değerlere sahip olmak ve benzer yaşam tarzlarını paylaşmak birlikte daha anlamlı bir şekilde ilerlemeyi sağlayabilir. Bu olumlu da olabilir. Maalesef ortak değerler ve bilinen, belirgin benzer yaşam tarzları olmadığı takdirde de bir uyumsuzluk getirebilir ve sizi çok aşık olduğunuz birinden de soğutabilir. Maalesef yirmili yaşlarda kişinin hayat tarzı ve değerleri sizin için çok önemli olmayabilir. Orada odaklandığınız konu aşk ve karşınızdaki kişidir. Fakat otuz yaşından sonra tahammül de azaldığı için ve artık kendi değerlerinizden daha emin olduğunuz için, kendi yaşam tarzınızı oluşturduğunuz için otuz yaşından sonra derin bir bağ kurmak yolunda hayat tarzları ve değerler sizin için bir anda normale göre daha önemli bir konuma gelebilir. Uzun vadeli uyum, hayat tarzları ve değerler uzun vadeli uyumun temelini oluşturabilir. Benzer hedeflere ve yaşam tarzlarına sahip olmak, ortak bir gelecek inşa etme potansiyelini arttırır. Bu da ilişkiyi dayanıklı ve istikrarlı bir hale getirebilir. Birinci maddeyle benzer, yine uzun vadeli uyum için hayat tarzlarının ve değerlerinin ortak paydada ilerliyor olması gerekir ya da bunlara aşırı saygı gösteriyor olmanız gerekir. Bu konu çok gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu. Birkaç maddede bunu işlemişim. Sebebi de şu aslında, İlk yirmili yaşlarda bir ilişkiye başladığınız zaman değerlerin farkında olmuyorsunuz ve bu ilişki uzun yıllar devam ettiği zaman siz kendi kişiliğinize oturduğunuz zaman geriye dönüp baktığınızda bu değerlerden ve hayat tarzınızdan ne kadar taviz verdiğinizi sorgulama durumuna düşebiliyorsunuz. Bu tavizlerin fazla olması ya da otuz yaşından sonra ilişkiye başladığınız zaman bu tavizleri verecek olmanızı düşündüren nedenler aşkı yaşamanızın önüne geçebilir. Bir diğer madde çatışmalar. Hayat tarzları ve değerler arasında uyum potansiyel çatışmaları azaltabilir. Farklı değerlere ve yaşam tarzlarına sahip olan çiftler arasında uyum sağlamak daha zor olabilir ve sürekli çatışmalara yol açabilir. Ancak benzer değerlere sahip olmak bu tür çatışmaları azaltabilir. Yine benzer bir madde, fakat burada asıl nokta, üzerinde durulması gereken nokta çatışmalar. Dediğim gibi taviz vermeye başladığınız zaman kişiliğinizden ve kendinizden kaybetmiş olursunuz. Ve bu düşünce sizin karşınızdaki partnerinizle aşk yaşayacağınız insanla daha sık çatışma gerçekleştirmenize sebep olabilir. Bir ilişkide çatışmalar ne kadar artarsa ilişkinin de aşkın da ömrü o kadar kısalır. Destekleyici bir ortam yaratma, hayat tarzları ve değerlerde uyum birbirinizi destekleyen bir ortam yaratmayı kolaylaştırır. Birlikte aynı hedeflere doğru ilerlerken birbirinizi desteklemek ve ortak çaba göstermek ilişkinizin, aşkınızın ömrünü arttıracaktır. Kişisel büyümeyi teşvik etme önemli bir madde. Hayat tarzları ve değerlerdeki uyum yine kişisel büyümeyi teşvik edebilir. Ortak ilgi alanları ve değerler etrafınızda birlikte büyümek her iki partnerin de bireysel olarak gelişmesini sağlar. Yani siz kendinize özel alanlarınız olabilir. Bu kendinize özel hayat tarzı olabilir ve değerler olabilir. Ortak paydada buluştuğunuz zaman siz aşkınızdaki değişimleri, tarzları ve değerlere karşı uyum sağladığınız zaman, keza o da size karşı bir uyum gösterdiği zaman birlikte büyüyebilirsiniz, kişisel olarak da gelişebilirsiniz, ilişkinizi de geliştirebilirsiniz. Bu madde aslında otuzlu yaşlardan sonra ilişkilerin gelişimini belirleyen, aşkın gidişatını etkileyen maddelerden bir tanesi. İlişkide cinsel uyum ve libidoda değişiklik. Şimdi öncelikle neler yaşayabiliriz? Fiziksel değişiklikler yaşayabiliriz. otuzlu yaşlardan itibaren hormonal değişiklikler vücutta bazı fiziksel değişikliklere neden olabilir. Bu da libido düzeyi, cinsel istek ve tepkilerde azalmalara veya değişikliklere neden olabilir. Yine stres ve yorgunluk otuzlu yaşlar için genellikle konuştuğumuz noktalardan bir tanesi. Yukarıdaki maddelerde de bahsetmiştik aslında. Yoğun iş temposu, kariyer hedefleri ve aile sorumluluklarıyla birlikte stres ve yorgunluğu biz görebiliriz. Bu durumda stres ve yorgunluk artabilir ve cinsel istek üzerinde bu madde olumsuz bir etki yaratabilir. Partnerlerin farklı ihtiyaçları. Her iki partnerin de cinsel istek ve ihtiyaçları zamanla değişebilir. Bu durumda uyum sağlama ve iletişim becerileri önem kazanır. Farklı cinsel ihtiyaçlar arasında bir denge bulunması gerekebilir. Yani tam anlamıyla reddetme ya da her şeyi kabul etme yapılacak doğru hareketlerden biri bence değildir. Burada profesyonel destek de alabilirsiniz. Bu maddeye karşılaştığınız zaman ve bu madde bir, bu sizin için sorunsa eğer, burada psikolojik destek veya cinsel danışmanlardan önemli bilgileri alabileceğiniz ve aşkınızı, ilişkinizi yola koyabilecek güncel bilgileri alabileceğiniz bir duruma gelebilirsiniz. Bu maddeyi atlamamak gerekir çünkü gerçekten otuzlu yaşlardan sonra partnerlerin ihtiyaçlarını anlamak ve bu doğrultuda yol almak ilişki sağlığı ya da aşkınızın geleceği için önemli konuma gelir. Diğer bir madde duygusal bağlantı. Şimdi cinsel uyum ve libidoda değişiklikler duygusal bağlantının önemini vurgulayabilir. Duygusal yakınlık, romantik bağlantı ve iletişim cinsel tatminin sağlanmasında önemli bir rol oynayabilir. otuz yaşından sonra insanlar artık kendi kişiliğini oturtturmuş, hayatını oturtturmuş, cinsel uyumunu bir şekilde oturtturmuş insanlar olabilir ve artık bir noktada duygusallık, romantizm, iletişim, birbirini anlama gibi noktalar kişinin cinsel tatmini yaşamasında daha önemli hale gelebilir. Burada önemli olan karşınızdaki kişiyi dinlemek ve birlikte karar alabilme yetisine kavuşmaktır. Esneklik ve keşif, cinsel uyumda değişiklikler yeni keşiflere ve esnekliğe olan ihtiyacı arttırabilir. Partnerlerin birbirlerinin değişen ihtiyaçlarına uyum sağlamak ve yeni deneyimlere açık olma ilişkiyi zenginleştirebilir. Bu yine yukarıki maddede bahsettiğim gibi siz ne kadar karşınızdakini dinlersiniz ve ne kadar birlikte karar alırsanız, ne kadar bu konuda birbirinizi üzmeden, birbirinizi anlayarak, birbirinizi korkutmadan esnek olabilir ve yeni keşiflere açık olabilirseniz bu sizin aşkınızı ve ilişkinizi direkt etkileyecektir. İşte önemli maddelerin, o ana maddelerin beşincisine geldik. Bağımsızlığınızı korumak ve bireysel alanı sürdürmek, bu konuda denge sağlamak gerekebilir ve bu da aşkı direkt etkileyen maddelerden biridir. İşte bunun alt kırılımlarına bakalım. Bireysel özgürlük ve kişisel gelişim. Bağımsızlık ve bireysel alanı korumak kişisel özgürlüğü ve kişisel gelişimi teşvik eder. Her iki partnerin de bireysel olarak büyümesini sağlar. Bu da ilişki içinde daha mutlu ve tatmin olmuş bireyler olmalarını sağlayabilir. İkinci madde daha sağlıklı bir ilişki dinamiği. Yine bağımsızlık sağlıklı bir ilişki dinamiğinin temelini oluşturabilir. Partnerler bireysel olarak kendi ihtiyaçlarını karşılamak ve kendi mutluluklarını sağlamak için sorumluluk alır. Bu ilişkide bağımlılığın önüne geçerek daha sağlıklı bir ilişki dinamiği yaratır. Herkesin bildiği gibi otuz yaşından sonra insanlar daha bireysel hareket edebilir ve bağımsızlıklarına daha düşkün olabilir. Bu aşkı yaşamayı bir bakıma zorlaştırabilir çünkü birlikte hareket etme yetisi otuz yaşından sonra tahammül de azaldığını düşünürsek sizi aşkı yaşamaktan alıkoyabilir. Burada bağımsızlığınızı kaybetme duygusu sizi sıkıştırabilir ve gerçekten yukarıda da en yukarıda ta yukarıda bahsettiğimiz ilişkiyi sabote etme noktasına getirebilir. Bu yüzden iletişim halinde olmak ve bağımsızlığa saygı göstermek aşkı yaşama noktasında otuzdan sonra sizin geleceğinizi etkileyecektir. Bir diğer madde özgürce ifade etme ve paylaşma. Bireysel alanın korunması kişinin kendini özgürce ifade etmesine ve paylaşmasına olanak tanır. İlişkide her iki partner kendi düşüncelerini, ilgi alanlarını ve tutkularını sürdürmek için alan bulabilir ve bulmalıdır. Bu ilişkide çeşitlilik ve zenginlik sağlayabilir. Diğer bir maddede ilişkide denge ve öz saygı. Bağımsızlık ve bireysel alanı koruma ilişkide denge ve öz saygıyı teşvik eder. Her iki partnerin de kendi değerini, sınırlarını ve gereksinimlerini önemsemesi önemlidir. Bu sağlıklı bir ilişkide karşılıklı saygı ve dengeyi oluşturur. Şimdi yirmili yaşlarda aşık olurken, ilişki yaşamak isterken baktığımız noktalardan bir tanesi değil saygı, öz saygı, denge. Biz hemen karşımızdakinden ne kadar etkilendiğimize bakarız ve gözümüz perdelidir. Fakat otuzlu yaşlardan sonra o perde kalkar ve dengeye, öz saygıya, değerlere biz daha çok ilgi gösterir oluruz. Bunları sağlamayan kişilerle aşk yaşamak otuzlu yaşlardan sonra mümkün olmayabilir ya da çok zor olabilir ya da çok uzun ömürlü olmayabilir. yirmili yaşların başında başlayıp otuzlu yaşlara kadar ilişkiyi götürmüş olabilirsiniz ve gerçekten aşık olmuş olabilirsiniz ama belli bir yaştan sonra, yani bu bahsettiğimiz otuzlu yaşlardan sonra denge ve öz saygıyı korumadığınız takdirde bu aşkınız da zamanla solacaktır. Şimdi bir diğer önemli ana madde ve son aslında önemli ana maddemiz evlilik ve çocuk sahibi olma gibi büyük kararlar ilişkilerde daha fazla tartışma ve baskıya neden olabilir. Farklı beklentiler ve öncelikler, evlilik ve çocuk sahibi olma gibi kararlar bildiğiniz gibi farklı beklentilere ve önceliklere sahip olmayı gerektirebilir. Her iki partnerin de kendi hayat planları, zamanlamaları ve öncelikleri farklı olabilir. Bu durumda uyum sağlamak ve ortak bir vizyon oluşturmak önemli hale gelir. otuz yaşından sonra herkesin yine hani sadece otuz yaşından değil, hayata başladığımız zaman herkesin kendi bir zaman çizelgesi vardır. Fakat otuzlu yaşlardan sonra bu bazı kişiler için alarm düzeyine gelebilir ve o saatten sonra evlenme isteği ya da çocuk sahibi olma isteği artabilir. Bu herkesin aynı zaman diliminde olmasını gerektirmez ve bu birbirinden zıt zaman dilimlerine ait insanların özellikle otuzlu yaşlardan sonra karşılaşması baskılara ve strese neden olabilir. Birçok ayrılığın aslında sebeplerinden bir tanesi bu benzer zaman çizgisinde olunamamadır. Bu Aşkı yaşamanızı da zorlaştırır otuz yaşından sonra. Burada önemli nokta burayı iyi anlamak ve açık olmaktır. Açık iletişim aslında öncelikleri belirlerken, beklentileri belirlerken bizi kurtaracak noktalardan bir tanesidir. İlişkiye başlamadan önce ya da ilk tanıştığınızda o aşkı hissettiğinizde maalesef otuzlu yaşlardan sonra daha cesur olmanız ve beklentileri önceden sormanız gerekebilir. Alacağınız cevaplar sizin devam edip etmeyeceğinizi belirleyecek noktalar olacaktır. Tartışmalar ve baskı, evlilik ve çocuk sahibi olma gibi büyük kararlar ilişkilerde tartışmaları ve baskıyı arttırabilir. Her iki partnerin de kendi düşüncelerini ifade etme, kararlar üzerinde anlaşmaya varmak ve uyum sağlamak için iletişim ve uzlaşma becerilerine ihtiyaç duyabilir. Aslında daha önceki maddede de açıkladım. Detaylı detaylı aslında anlatmaya çalıştım. Tartışmaya ve baskıdan uzak olmak için açık iletişim olmazsa olmazdır. Ne yaparsanız yapın, otuz yaşından sonra iletişimi kapatmayın. Bu yapacağınız en büyük hatadır. Ne kadar aşık olsanız da, karşıdaki size ne kadar aşık olsa da güvensizlik yaratacağınız, sizi tartışmaya sürükleyecek her hareket maalesef ilişkiyi ve aşkı bitirecektir. Duygusal stres, büyük kararlar almak, evlilik ve çocuk gibi diyelim, duygusal stresi arttırabilir. Yine evlilik ve çocuk sahibi olma gibi kararlar gelecekle ilgili belirsizlikleri beraberinde getirebilir ve duygusal zorluklar yaşanmasına neden olabilir. Bu durumda partnerlerin birbirine destek olmaları ve duygusal ihtiyaçlarına önem vermeleri önemlidir. Bu madde aslında şunu anlatıyor. Yine farklı zaman çizgisinde de olsak bir yerde bunu konuşmamız ve gelecekte nasıl hareket edeceğimize karar vermemiz gerekebilir. İlişkinin başındasınızdır, yeni aşık olmuşsunuzdur ama evlilik ve çocuk gibi büyük kararları almak istemiyorsunuzdur. Fakat karşınızdaki partner bunların bir an önce olmasını istiyordur. Burada durumunuzu anlatmanız, bunun sizinle birlikte gelecek potansiyel olan insanı etkileyeceğini belirtmeniz önemlidir. Bunu açıkça konuştuğunuz zaman ve ortak noktada buluştuğunuz zaman ilişkiye devam edeceksiniz demektir. Fakat bunu konuşmadığınız takdirde ne kadar aşık olsanız da otuzlu yaşlardan sonra maalesef ilişkiyi yönlendiremeyeceksiniz ve aşkınıza da bir yerde nokta koyacaksınız. İlişki dinamiklerinde değişiklik, evlilik ve çocuk sahibi olma gibi büyük kararlar ilişki dinamiklerinde değişikliğe neden olabilir. Rollere, sorumluluklara ve paylaşıma yeni bir denge getirebilir. Bu duruma adaptasyon ve uyum sağlamak önemlidir. İşte otuz yaşına gelmiş bir birey için hayat çizelgesi çok önemlidir. O zamana kadar bir sürü şeye adapte olmuş olabilir ve uyum sağlamış olabilir. Fakat sizin beklentinize uyum sağlamamış olabilir. Bu da nedir? Belki evliliktir, belki çocuktur ve bunun gibi büyük kararlardır. Karşındakini zorlamadan bu yeni duruma, yeni rollere, yeni sorumluluklara adaptasyon sağlamasını beklemeniz gerekir. Yine aynı şekilde siz farklı bir durumdaysanız ve siz adapte olmakta zorlanıyorsanız yine karşı tarafla görüşüp, konuşup, iletişim halinde olup kendi zaman çizelgenizde bu adaptasyonu ne zaman sağlayacağınızı açıkça belirtmeniz gerekir. Aksi takdirde yine aşkı yaşama noktasında zorluk çekeceksinizdir. Güçlendirici bir etki maddelerden sonuncusu, büyük kararlar almak ilişkide birbirini destekleme ve güçlendirme fırsatı yaratabilir. Ortak bir hedefe doğru ilerlemek, birlikte büyümek ve dayanışmayı arttırmak için bir zemin oluşturabilir. otuzlu yaşlar bireysel yaşlar değildir. otuzlu yaşlar sizin platonik aşık olacağınız yaşların maalesef bir tık uzağındadır ve bu sebeple tek başınıza hareket edeceğiniz dönemde değilsiniz demektir. E, ne yaparsanız yapın birlikte Partnerinizle, aşık olduğunuz insanla hareket etmeniz gerekebilir. Bu maalesefle başladım ama aslında güzel bir nokta. Sizi hayata hazırlayan ve size güç veren bir kişinin daha olacağı anlamına gelir. Yalnız değilsiniz bu yaşlarda. Aşık olduğunuz zaman karşınızda bir platoniklik durumu çok az. Karşı taraf da sizden etkilenmiş ve sizinle bir aşk yaşamış ve bunu da size belli etmiş oluyordur otuzlu yaşlarda. Bu durumda daha güçlü ve daha kuvvetli bir şekilde ilişkiyi devam ettirme şansını elde edersiniz. Bunu da iletişimle, birlikte konuşmayla, birlikte hareket etmeyle, birlikte değer ve gelecek belirlemeyle sağlayabilirsiniz. Sonuç olarak otuzlu yaşlar aşkı deneyimlerken daha fazla olgunluk, anlayış ve sabır gerektirebilir. Belki de daha önce koyduğumuz beklentileri yeniden gözden geçirmemiz gerekebilir. Bunu da aşık olduğumuz, ilişki yaşamak istediğimiz partnerimizle ortak hareket ederek yapmamız gerekebilir. Evet, bugün sizlerle otuzdan sonra serimizin üçüncü konusu olan aşkı ve ilişkilerimize getirdiği yeni durumları konuştuk. Umarım sizler için faydalı konulara değinmiş ve otuzdan sonra aşkı yaşamak isteyen kişiler için karşılaşacakları değişimleri önceden gözlerine serebilmişizdir. Her ne kadar zor gibi görünse de aşkı her yaşta yaşamaktan korkmadığımız bir dönemimizde olmanızı dilerim. Bir sonraki buluşmamıza kadar hayatın tadını çıkarmaya devam edin. Görüşmek dileğiyle.